Merhabalar, bugün sizlerle Bix H bir A N C Soundcraft Bluetooth kulaklığımıza yakından bakacağız. Öncelikle kulaklığın kutu açılımıyla başlamak istiyorum. Üstteki güvenlik bandını açtıktan sonra kaydırmalı bir şekilde kulaklık kutusunu çıkarmanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra ise içerisinde Type-C kablosu, garanti belgesi ve kullanım kılavuzunun olduğu aksesuar kutusu kulaklık ile birlikte bizleri karşılıyor. Teknik özelliklerde ise H bir A N C modelimizde beş yüz miliamper batarya ile Bluetooth modunda kırk yedi buçuk saate kadar kesintisiz bir deneyim yaşayabilir. on metreye kadar kablosuz mesafesiyle özgürce hareket edebilirsiniz. Ayrıca iki yüz iki gramlık ağırlığı ile her ortamda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Kullanım kısmında ise güç tuşuna beş saniye basılı tutarak açıp kapayabilir. Bir önceki şarkı için geriye, bir sonraki şarkı için ileri kaydırarak geçiş yapabilir ve ses azaltıp yükseltmek için ise yukarı aşağı doğru kaydırabilirsiniz. Ayrıca üç kere tıklayarak A N C modunu açıp kapayabilir. Gelen aramaları yanıtlamak için güç tuşuna bir kere basıp reddetmek için ise bir buçuk saniye basılı tutabilirsiniz. Modlar arasında geçiş yapmak isterseniz de üç kere basmanız yeterli olacaktır. Bix A N C Soundcraft modelimizle ilgili daha fazla bilgi için bix nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilir ya da bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.